Olacaklarını da biliyoruz bu kişilerin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hatta yurt dışında yaşayan bir takım gurbetçi demek çok istemiyorum ama Türk vatandaşları diyelim.
Hı hı.
Türk vatandaşları özellikle yıllık izinlerinde bir takım göz ameliyatları olsun, estetik müdahaleler olsun ülkemize daha uygun olduğu için geldiklerini biliyorum ama Avrupalı'yı İzmir'e çekmek için özellikle sağlık turizminde neler yapılabilir?
Evet. Hı hı.
Sizin gençler olarak nasıl projeleriniz var?
Şimdi hem şöyle bir anımız var. İngiltere'den bir misafirimiz geldiğinde onunla burada tanışma fırsatı bulmuştuk. Babası da İzmir'in büyük bir hastanesinde tedavi görüyordu.
Hı hı.
Hikayesini dinledik. Dedi ki biz işte Antalya'da tatil yaparken dedi, babam dedi bir rahatsızlık geçirdi dedi ve buranın hükümeti dedi bizi direkt aldı dedi. Bütün sağlık masraflarını karşıladı ve özel hastaneye yatırdı dedi. Şimdi orada o arkadaşımızın geri dönüşlerinize baktığınızda diyor ki benim bir kere kendi şehrimden diyor kat kat daha güzel bir hastane var burada diyor. İnanılmaz ucuz dedi bize.
Hı hı.
Dolayısıyla dediğiniz gibi tesislerimiz yeterli olup olmaması tartışılabilir.
Hı hı.
Ama zaten halihazırda yapılan ve yapılmakta olanlar var.
Hı hı. Yatırımlar da bu yönde sanıyorum, değil mi?
Evet, tabii ki kesinlikle bugün
İzmir'in kalkınması özellikle Expo sürecinde çünkü sağlık teması ön plandaydı.
Bayraklı'ya baktığımızda Avrupa'nın en büyük sağlık kompleksi ve hastanesi yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Temeli atıldı. Dolayısıyla gayet memnunlar ve ekonomik açıdan da gayet uygun. Spor turizmine döndüğümüzde bakın Antalya'yı Antalya yapan baktığımızda golf turizmiydi. Kuşadası'na da biraz yansıdı.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun İzmir'de de olması gerektiğine inanıyoruz. Belli başlı bölgeler var. Kemalpaşa gibi yeşilliği bol olan. Buralarda golf turizminin atakta olması ciddi anlamda turistin gelmesine sebep olur. Çünkü her şeyi takdir edersiniz iş toplantısını gerçekleştirip otel odasına dönüp kalmak değildir ya da her şey seyahat değildir. İnsanlar spor da yapmak ister.
Hı hı.
Kendilerini sağlıklı hissetmek, güçlü hissetmek ister.
Özellikle Avrupa'da bu kültür daha yaygın değil mi?
Hı hı.
Biz sadece belirli dönemlerde spor yapma alışkanlığına sahibiz ama şöyle baktığımızda Avrupalı insanın spor alışkanlıkları çok, onlar doğumdan ölüme kadar sporu hayat felsefesi haline getirmişler.
Kesinlikle. Hı hı. Tabii ki. Kesinlikle. Hı hı.
Bu alanlarda da onları çekmemiz mümkün o zaman.
Kesinlikle. Özellikle de golften bahsediyorsak çok daha elit ve tercih sırası çok daha üstte olan yatırımları kesinlikle kesinlikle.
Hı hı. Gelir seviyesi yüksek kişilerin tercih ettiği bir spor.
Dolayısıyla çok iyi bir maddedir bu İzmir turizmi için.
Hı hı.
Birkaç sene içerisinde de atakları ve adımları başlıyor bu işlemlerin.
Peki bu konuya yatırımcılar nasıl bakıyor? Çünkü şimdi ben çok fazla maliyetleri bilmiyorum ama bir golf tesisi dediğimizde herhalde maliyetler de çok düşük olmasa gerek.
Hı hı.
Geniş arazilerden bahsediyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Orada tabii ona uygun tesis yapılmasından bahsediyoruz. İzmir yatırımcısı buna sıcak bakıyor mu?
Şimdi biz turizmden bahsediyorsak evet maliyet eşittir maliyetten de bahsetmemiz gerek.
Hı hı.
Hem istihdam olarak ciddi bir maliyet hem enerji olarak ciddi bir maliyet. Ama gelir olarak da Bacasız sanayi derler ya öncelerinden.
Evet, evet.
Dolayısıyla evet, maddi olarak bir sermayeniz olması gerekiyor ve ilk etapta, ilk bir yıllık süreçte de vermeniz gerekiyor. Hemen alınmıyor. Bunun tanıtımı, reklamı, sunması.
Hı hı.
Ama biz bir sene içinde ya da 2 sene içinde golf turizminin masrafını bitireceği ve artık kar boyutuna geçeceğini her zaman belirtiyoruz. Çünkü ciddi bir akım olacak. Sadece yurt dışından da değil, yerelden de, yani kıyıdan da buranın insanı da çok ciddi bakıp ilgilenecektir.
Hı hı. Hı hı.
Kendini bir, bir buçuk sene içinde amorti eden ve iyi bir aktivite doğuran bir turizm dalıdır golf.
Hı hı. Farklı bir spor alanıyla İzmir'in turizminin canlanmasını mümkün kılabiliriz o zaman.
Kesinlikle.
Peki ben yine gençlere dönmek istiyorum.
Hı hı.
İstihdam en önemli sorunumuz.
Hı hı. Kesinlikle.
Özellikle liman ve taşımacılık istihdamları bana farklı bir konu olarak geldi.
Hı hı.
Biraz bunu açabilir misin Ozancan?
Memnuniyetle açalım. Şimdi İzmir, evet, liman bir liman kenti.
Hı hı.
Dolayısıyla çok ciddi yatırımlar var, çok ciddi edinimler liman üzerinden yürüyor.
Hı hı.
İstihdamla ilgili şöyle programlarımız var bizim. Üniversitelerde biliyorsunuz her sene 20'ye yakın üniversite programı yapmaya çalışıyoruz ve İzmir'in tüm üniversitelerinde devlet ya da özel programlarımızı gerçekleştiriyoruz. Çeşitli kulüpler aracılığıyla ya da hocalarımızın davetiyle.
Hı hı.
Buralarda şunu yapıyoruz. Sadece bir program olsun istemiyoruz. Yani bir saatte anlatılan sonunda sertifikaların verildiği bir program olsun istemiyoruz.
Bu çok bir şey katmıyor herhalde, değil mi? Ne öğrenciye ne de işverene.
Kesinlikle, kesinlikle bizim halihazırda derneğimize üye, turizmde aynı zamanda yönetici olan kişiler olduğu için kendilerinden rica ediyoruz. Diyoruz ki bizimle bu üniversiteye gelir misiniz? Siz 5 tane stajyer alacaksınız. Lütfen programda alır mısınız? Kendilerini tek tek tanır mısınız diye. O yüzden ciddi anlamda geri dönüşü olan programlar bunlar. Yani bir saatte bitmeyen, program sonunda CV havuzu oluşturulup oradan o yöneticimizin zaten kendisi ona sorular sormuştu, zaten tanışmışlardı. Geri dönüşümü olan ve stajyer ya da tam zamanlı iş olanağı sağladığımız programlar yapıyoruz. Bununla ilgili bu sene sadece nereden baksanız 40'a yakın öğrencimizi hem staj hem de üniversite bitiminde direkt tam zamanlı iş olarak İzmir turizmine kazandırdık.
Hı hı. Hı hı. Peki Ozancan, ben şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Bir de erken rezervasyon çok önemli bir konu.
Doğru.
Biz Türklerde bunu çok planlayamıyoruz. Çünkü ne zaman tatile gideceğimizi bilmiyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Böyle bir durumumuz var. Eğer devlet memuru değilseniz çok da bunu bilemiyorsunuz.
Hı hı.
Yani bir yıl öncesinden bir yıl sonrasında ben hangi yılda yıllık izne çıkacağımı bilemiyorum bir çalışan olarak.
Hı hı. Doğru.
Biz çok fazla bundan faydalanamıyoruz ama Avrupalı bunu çok iyi değerlendiriyor herhalde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki bu erken rezervasyon ne diyelim kontenjanları olabilir belki.
Hı hı.
Türkiye'ye fayda mı, zarar mı? Çok da ucuza tatil yaptığını biliyoruz yabancıların.
Kesinlikle.
Bu bir artı mı, eksi mi?
Hı hı.
Dünyanın her yerinde bu fırsatlar var mı? Yoksa Türkiye biraz daha turist çekmek için mi bunu ön plana çıkarıyor?
Hı hı. Şimdi erken rezervasyon konusu çok güzel. Sorduğunuz için teşekkür ederim. Bununla ilgili dünyanın en büyük arama motoru bile artık kendi yazılımını yaptı. Yani tek tıkta otel rezervasyonu yapabileceğin, aracının seni havalimanında ya da indiğin garajda karşılayabileceği, bununla ilgili çok detaylı bir program yaptı.
Hı hı.
Yani rotasını gene turizm yönüne çevirdi.
Hı hı.
Dolayısıyla erken rezervasyon, evet, bizim ülkemizde biraz dediğiniz gibi sürekli yoğun programımız ve hareketimiz olduğu için yapamıyoruz biz.
Hı hı.
Genelde bir ay öncesinden ama biliyoruz ki kesinlikle bir ay bile lüks.
Bir ay bile lüks bazen. <laughs>
Ama biliyoruz ki uluslararası boyutta gelen turistlerimiz ya da iş ziyareti için gelen kişilerimiz, inanır mısınız, tam 2 sene öncesinden yapıyor. Dolayısıyla 2 sene öncesinden yaptığınız zaman o fiyatlar o dönemin kurundan ya da ne bileyim o dönemin fiyat anlaşmasından yapıyorsunuz ve 2 sene sonra bazen evet işte euro bir anda tavan yapabiliyor, dolar bir anda tavan yapabiliyor ama siz o fiyattan geliyorsunuz. Dolayısıyla bir şeyin erken olması turizmde her zaman iyidir, ben bunu söylüyorum. Baktığınızda erken rezervasyona ben hep olumlu bakıyorum. Bununla ilgili çok tartıştık. Evet, her şey dahil sistemin turizmi öldürdüğü ya da yıprattığı söyleniyor.
Esnafa çok büyük zararı var.
Evet.
Ben bunu biliyorum, duyumsuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle bir tatil köyüne gittiğinizde ben gerçi o her şey dahil sistemi çok fazla sevmiyorum. Çünkü bir kampa girmiş gibi hissediyorsunuz kendinizi ve devamlı yiyerek, içerek, bütün gün dış dünyadan soyutlanarak ben gittiğim tatil yöresinde o şehri tanımak da isterim.
Evet. Doğru.
Eğer ilk kez gidiyorsam oraya oranın kalesini, çarşısını, sevdiklerime hediyelik minik, evet, müzesini ya da minik hediyelikler almak isterim.
Hı hı. Kesinlikle. Müzesini. Hı hı.
Yani benim tarzım çok değil bir tatil köyüne girip 7 gün 8 gün sonra oradan çıkmak ama yabancılara herhalde bu cazip geliyor değil mi Ozancan?
Evet. Hı hı. Kesinlikle biz sürekli bunu tartışıyoruz, inanır mısınız? Çünkü bunun maddeleri değişkenlik gösterdiği için kimse şunu diyemiyor.
Hı hı.
Evet, işte bakıyoruz ki bir sene önce işte her şey dahil turizm turizme zarar veriyor diyen kişiler bu sene her şey dahil turizm olmazsa <laughs> turizm çok ciddi zarar görür diyor.
Hı hı.
Çünkü maddeler değişiyor. Yani her şey dahil derken kastettiğinizde sağlık kulübü de dahil mi? Kahvaltıda dahil mi? Evet, akşam yemeği ve gıda dahil ama alabileceğiniz özel hizmetler de dahil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yani bu maddeleri oynatmak her şey dahil açısından bize olumlu sağlar. Ama her şey dahil, yani anlaşıldığı gibi verirsek elbette ki zarar.
Hı hı.
Şimdi baktığımızda turizm politikası tek bir fiyattan içeri alıp daha sonra içeride harcama yapmasını sağlamak. Bu çok popüler şu anda.
Hı
Bu tarz oteller var. Yani inanır mısınız, otelin valiz taşıma hizmeti yok, restoran hizmeti yok. Sadece içeri giriyorsunuz, odayı alıyorsunuz. Evet, yemek mi istiyorsun? Ödüyorsun. İşte araba servisi mi istiyorsun? Ödüyorsun. Yani tek bir ücretle sadece içeri alıp daha sonra çeşitlendirmek var.
hı.
Bu da çok popüler ama baktığımızda her şey dahilin olumlu maddelerini sunarsak, cazip maddelerini sunarsak ve maliyeti çok yüksek olmayan maddeleri yarı yarıya indirip çıkarırsak ben savunuyorum.
Hı hı.
Katkı sağladığını düşünüyorum rakamlara da baktığımızda.
Ama evet, algıda da şöyle bir seçicilik oluyor. Dışarıya çok çıkılmıyor, haklısınız. Bu da gerçek. Bu değişik bir dönemeç. Bunu çok iyi takip etmek gerekiyor.
Hı hı.
Otel yöneticilerinin ya da acentacılarının bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yapması gerekiyor.
Hı hı.
Maddelerini ve sunumlarını iyi takip etmesi gerekiyor.
Hı hı. Son olarak şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Dünyadaki trend ne? Yani dünyada da çok yaygın mı?
Hı hı.
Sadece bizim gibi turizmde yeni emekleyen, yeni atılım gösteren ülkelerde mi çok popüler her şey dahil sistem?
Şimdi her şey dahil sistem ekonomik olarak çok para harcayabileceğin <laughs> yerlerde popüler. Yani işte maaşını poundla alan bir insan takdir edersiniz burada her şeyi harcayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla elbette ki her yerde çok popüler olduğu söylenemez. Amerika'nın Minnesota kentinde hiç popüler değil. Çünkü hani her şey dahil yaparsan otelin her şeyinden faydalanabilecek. Kar yağdığı zaman işte snowboard takımından olsun bütün hizmetlerinden faydalanabilecek.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bazı yerlerde kötü son maddelerde geliyor.
Hı hı.
Ya da yapılırsa giriş çok yüksek. Yani bu kadar da uygun değil elbette ki.
Anladım. Yani Batı bunu akıllı bir şekilde kullanıyor. Biz de onlardan herhalde bu yönde görüş almamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki Ozancan, son olarak neler söylemek istersin İzmirli izleyicilerimize, Sky TV izleyicilerine?
Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program oldu. Biz turizmi seviyoruz, mesleğimizi seviyoruz. Ülkemize ve turizmde yapılan yatırımlara güveniyoruz. Her şey için çok teşekkür ediyoruz diyeyim.
Pekala, yolunuz açık olsun diyelim bizler de.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, haftanın son iş gününde sizlerle birlikte olduk. Konuğumuza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Efendim güzel bir hafta sonu tatili bizleri beklemekte. Hava bugünden itibaren sanıyorum güzelleşecek. Sabahleyin biz kanala girerken hava, güneşler böyle hafif hafif bulutların arasından çıkmaya başlamıştı. Ne diyelim efendim, hafta sonunda güzel, sağlıklı, mutlu, gönlünüzden ne geçiyorsa onlar yerine gelsin. Pazartesi sabahı tekrar sizlerle birlikte oluncaya dek mutlu ve hoşça kalın.